Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan birlikteyiz. Şu an kümesimizin içerisindeyiz. Dışarıda e, iyi bir yağmur yağıyor. E, zaten dışarıda da pek bir işimiz kalmadı denilebilir arkadaşlar. O yüzden içeride işlerimiz var. Onları tamamlamaya çalışıyoruz. Hemen e, bugün demeyelim de bir günlük bir işimiz yok. Biraz uzun soluklu bir işimiz var. Hemen ne işler yaptığımızdan sizlere bir bahsedelim. Şöyle abim de eline metreyi almış, kalemini almış, ince ince hesaplar yapıyor.
Santiki santikine çalışıyorum.
<laughs> O abi saçların da güzel olmuş ha. Bir dur bakayım. Bir dur bakayım. Hangi usta kesti ya? Şöyle enseyi menseyi bir çekeyim bir saniye. <laughs>
Koronadan berbere de gidemiyorum.
Aynen öyle. Koronadan berbere de gidemiyoruz arkadaşlar. Abimin saçlarını da ben kestim. Tabii güzel oldu.
Aynen.
O işi de az buçuk kavradık abi.
Aynen. Bir gün de ben...
<laughs> Bir berber olmadığımız kalmıştı zaten. <laughs>
Hızlı hızlı kalktım, başım döndü. Bir gün de şey, tıraş nasıl yapılır videosu çekmek lazım. Şu an yaptığımız iş arkadaşlar, bir önceki videoda bahsetmiştik biliyorsunuz, biz yağ kalıbını tamamladık. Çok şükür ki o işten yırttık. Şu aralar moralimiz yerinde, her şey istediğimiz gibi oldu.
Tarihimiz artık belli.
Tarihimiz belli. Ee, tabii bu tarz işlerde yapacağımız iş çok ama tarih belli oldu mu sanki maraton asıl o zaman başlıyor. Çünkü bir gün var ortada. Ee, bizim de biliyorsunuz kümesin içinde dışarıda pek bir eksiğimiz kalmadı. Kümesin içerisinde biraz eks biraz eksiğimiz var.
Boyadan da bahsedelim.
Ee, o yüzden bir an önce toparlamamız lazım. Dışarıya tavuklar geldiği zaman da toparlarız diye düşündük.
Evet.
Bir an önce kümesin içini e, faaliyete geçirecek hale konuşamadım bak. Bir an önce kümesin içerisini faaliyete geçirebilecek düzeye getirmemiz lazım arkadaşlar. <laughs>
Aferin. <laughs> Abi bir saniye.
Şimdi e,
Benim merak ettiğim, benim merak ettiğim değil de takipçileri merak ettiği bir şey var. Şu ne? Sanki büyü gibi duruyor orada.
ya şimdi bu bizim e, çobanlar azık götürüyor.
<laughs>
Bu bizim azığımız. Bugün babam yok, yemek yapacak kimse yok. Bugün yetim öksüz, ana yok, baba yok. İkimiz çalışıyoruz usta. Biz de anneme dedik ki anne bir ekmek arası bir şey yap, burada tost yaparız dedik. Bunu da bizim e, inşaat iş, işçilerin kaldığı barakaya bırakamıyoruz abi. Kedi var ya ortalığı yıkıp yani kavuruyor ya.
Tamam.
Biz oraya kendi malzememizi koyuyoruz. Kedi geliyor darma duman ediyor. Biz de tabii tiksiniyoruz, yiyemiyoruz. O yüzden buraya astık. Gerçi en son buraya astığımızda bir sabah geldik, kedi burada sallanmış.
Artık nasıl çıkmışsa bizim kedi çok başka bir şey oldu.
Çok vahşi ya.
Gerçekten tam bir canavar.
Aynen.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Yani geyiği bırakalım. Yapacak işimiz de çok. Biz burayı böldük biliyorsunuz. Hani sıva videosu bilmem ne videosu. İşte olay buydu. Biz burayı yaklaşık dört metre etrafından böldük.
Evet.
Ee, bize paketleme alanı istiyorlar. Paketleme alanını biz kümese kabul ettirdik. Kümesin içerisinde bir kırk sekiz metrekare bir alan ayırdık. Bir kısmını yani yem için kullanacağız. Hızlıca anlatıyorum. Bir kısmını da yumurta paketleme ve sevkiyat alanı hazırlık depo gibi kullanacağız.
Evet. Evet abi şöyle içeriye de bir geçelim. İçerinin planından da bir bahset bize.
Aynen, geçelim şöyle içeriye. Hızlıca anlatacağım ama çok hızlı değil. Biraz önce anlattım tek tek. Çok hızlı olduğu için baştan bir yer çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, abilerim, ablalar. <laughs> Şimdi biz burayı e, Yem deposu olarak kullanacağız.
Evet.
Çuvallarla yumurta gelecek, biz burayı istifleyeceğiz. Burası ayrıyetten bir alan. Böyle söyleyelim. Çünkü istiyorlar ki hani böyle fare, kemirgen, birileri yani böyle bir canlılara giremeyeceği bir alan olsun. Biz bunu bu hale getireceğiz. Buraya kapı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu da şu an yapıyoruz.
Evet.
Ondan bahsederiz. Ve arkadaşlar burada şunu istiyorlar. Burada iki oda olacak diyorlar. Bir tane oda yumurtaların e, kümesten alınıp koyulup temizlendiği, paketlendiği bir oda. İkinci oda da sevkiyata çıkmadan önceki depo gibi düşünün.
Evet.
Şimdi biz burayı hemen planlamaya anlatıyorum. Çok basit. Ortadan bölüyoruz. Arkadaşlar cam içeride kalacak şekilde bölüyoruz. Bu alanı bak şurada cam içeride kalacak şekilde.
Tam nereden böleceğini bir göster abi. Biraz hata oldu gösterirken.
Bak tam buradan bölüyoruz.
Evet.
Buradan bölüyoruz. Şimdi hemen Yunus sen burada kal.
Şöyle.
Ben yumurtaları topladım. Yumurtaları topladım. Bu camı buraya koydum. Ayaklarım.
Burada da büyük bir masamız var aynı zamanda camın önünde.
Evet. Buraya koydum cam, camın önüne. Ayaklarımız falan pis. Kümesin içinde olduğumuz için. Geliyoruz buraya. Üstümüzü başımızı artık galoş maloş neyse bunları çıkartıyoruz. Zaten temiz bir şekilde içeriye giriyoruz. Buradan kapımız var. Kapıyı açıyoruz. Burası da bölündü ya. Kapıyı açıyoruz. Burada bir masamız var. İşte bizim kendi teşkilatımız olacak. Buradan yumurtamızı alıyoruz. Burada temizliyoruz. İşte barkodunu vuruyoruz. Paketliyoruz. Her şey bitti mi burada?
Paketlemeyi de üst tarafa da mesela ne yapacağız?
Ha, raflarımız var. Onları da e, monte ederken yine ayrıntı şekilde çekeriz.
Yani bu videonun içerisinde o bölme işlerini de sizlere göstereceğiz inşallah.
Evet. Biz şimdi burada yumurtayı paketliyoruz. Temizledik. Yumurta sevkiyata hazır hale geldi diyelim.
Evet.
Yumurtalar burada birikti. Biz bu yumurtaları alacağız. Burada bir kapımız var. Bu kapıyı açacağız. Burası bizim depomuz. Sevkiyattan önceki yerimiz. Burayı da ayıracağız. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye. Yani bugünün yumurtası pazartesi buraya dizeceğiz. Salı buraya dizeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar sevkiyat olacağı zaman da adamlar şunu söylüyor. Diyor ki girdiğin kapıdan bir daha çıkmayacaksın diyor.
Hı hı.
Girdiğimiz kapıdan biz burada bir planlama hatası yaptık. Ya daha önceden söylemiyorlardı. Biz yumurtayı kucağımıza aldık, arabaya sevk edeceğiz değil mi? Biz mecbur cam olan, cam olan yere kıracağız. Burayı da kapatacağız. Buradan kucağımıza yumurtayı alıp dışarıda arabaya yerleştireceğiz.
Evet.
Mantık bu kadar basit. Bir de özellikle istedikleri şey burası fayans olacak.
Burası ve burası, yani bu gördüğünüz alanın içi komple fayans olacak ki temizliği kolay olsun.
Evet. Yıkanabilir, çok güzel olsun, temiz olsun. Aslında mantıklı şey ama bizi biraz üzdü çünkü fayans maliyeti biraz yüksek, sonuna geldik.
Gerekirse tabi tabi. Ve çok kıl bir iş. Daha önce onu da yaptık. Yani çok iyi, yani pek bilmiyoruz o işi.
Ama ama müthiş spot fayansçılar biliyorum değil mi?
Ve kıl bir iş. <laughs> Hadde bozuk.
Aynen.
<laughs>
Güzel, müthiş.
Evet. Buraların gerekirse altı, üstü, her tarafı fayans olacak arkadaşlar. Gerektiği takdirde abimin de dediği gibi burada ayakkabılar çıkacak. İçeride terlikle dolaşılacak belki de. Yani burası temiz, nezih bir yer olacak, olacak değil mi abi?
Aynen güzel kardeşim.
<laughs>
Şimdi bir de e, şey var arkadaşlar, bunun üstü boş biliyorsunuz. Biz bunun üstünü,
Şu an ne yaptığımızdan bahsediyorsun?
evet, bir de şeyden bahsedeyim. Dur bundan önce şunu, tamam üstünü bahsedeyim ya. Bunun, yani Yunus buraya kapı yaptı demirden. Burası kapı olacak arkadaşlar.
Şöyle kapıyı bir gösterelim. O kadar emek verdim.
Hı hı.
üç gün boyunca çakmaklarda çalıştık.
Kapının ana iskeleti bu. Ee, şeyleri de bunlar.
Evet.
Kapakları da bunlar. Bunlar da bizim Paşalar Giyim'in tabelası.
Şöyle <laughs> Aynen öyle, Ali Koban.
Ali Ali Kobak, bunlar da bizim çit direğinden artan demirler. Var ya biz var ya e, sıfır atık. Anladın mı? <laughs>
Bu kapıları yaparken arkadaşlar yani tek bir malzeme dahi almadan elimizdeki malzemelerle yaptık. Dışarıya da bir tane ufak bir kapı yaptık. Onu da başka bir videoda gösteririz.
Evet, bu kapıları buraya biraz önce monte ettik de videoyu almayı unuttuk. Bir hızla çalışıyoruz şu an.
Aha.
Ee, kanatları buraya takarken de gösteririz. Arkadaşlar bizim burada şu an asıl yapmamız gereken iş bunun üstünü bizim dükkanımızda olan giydirmeler. Onu da hızlıca göstereyim mi Yunus?
Göster.
Bak.
Raflarımız da burada olacak. O masanın üzerindeki e, raflardan bahsettik ya, viyolleri falan, e, tüm paketleme malzemelerini buraya koyacağız.
Aynen, bunlar giydirme raf. Bizim mağazamızdan çıkan raflar. Biz de burayı raflarla böleceğiz.
Evet.
Böleceğiz ki arkadan önden temiz gözüksün ve bu üstündeki kanallara da raf takıp işte üstüne viyoldü, şuydu, buydu, ne bileyim ıvır zıvır eşyalarımızı koyabilelim.
Aynen öyle.
Şimdi Yunus burayı anlattıktan sonra e, fazla detaylandırmayalım. Zaten ne anlatsak görmeden anlaşılmıyor. İkinci aşamaya geçelim.
Evet. Yani kabataslak buraya bir iskelet yapacağız. İskeleti de onların montajını yapacağız.
Aynı. Bunu da göstereceğiz zaten. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz e, birinci kümesimiz bu. Biz bunu komple faaliyete geçirmeyeceğiz. E, bunun yarısını faaliyete geçireceğiz. Bunu da biz mecburen e, buraya normalde iki bin beş yüz iki bin yedi yüz hayvan alıyor. Biz bin altı yüz alacağımız için biz bunu da burada tam ortasında, aa bak tel de burada. Şöyle bir telle böleceğiz.
Evet.
Bu telle böldükten sonra orada bir soba yakmayı düşünüyoruz ilk etapta. Çünkü kümesin ısı dengesini görebilmek için. Burası e, kümeslerin, şey, tavukların alanı olacak.
Evet.
Bunun dışında burada
Kaç metrekare? Yaklaşık iki yüz on iki yüz yirmi metrekare civarında bu gördüğünüz alan. Doğru mu? bir, iki, üç, dört pardon.
yok ya.
iki yüz seksen üç yüz metrekaresi.
iki yüz seksen aynen.
üç yüz metrekare.
Burada yapılması gereken çok iş var arkadaşlar. Follukları yapacağız, tünekleri yapacağız, bunları tek tek atacağız. Ve biz bundan önce de çekmiştik aslında, akşam olduğu için yayınlayamadık. Biliyorsunuz biz gördüğünüz gibi buralarda boya aldık.
Evet.
Boya yaptık buraları.
Çok da güzel oldu gerçekten.
Aynen, e, çok da güzel oldu. Bunu bantını sökmemiştim. Bunu şöyle bir e, al detaylı görüntüsü.
Bantını söktüğüm yere.
Niye boya yaptık?
Niye boya yaptık?
Niye yaptık? Ben sana söyleyeyim.
Tamam, söyle.
Güzel kardeşim, anlatayım ben sana. Şimdi aynen.
Anlatan sen olduğun için çok fazla muhalefet olmak istemiyorum.
Şimdi arkadaşlar bizim malzememiz, bu malzemeyi çok zor uygulattık. Bizimki sıvamız izolasyon sıvalı.
Hı hı.
İzolasyon sıvalı ne ya? İzolasyon sıvı yok. İzolasyon malzemeli sıva.
Evet.
Biz heh, yalıtımlı sıva malzemesi.
Yalıtımlı sıva malzemesi.
Biz bu boyayı çok zor e, uygulattık ama ne kadar zor, zor uygulatsak da inanıyoruz ki bu iş görecek. Mesela şu an dışarıda yağmur yağıyor ve soğuk, içerisi çok ideal. Yunus hatta kazakla duruyor. Ben biraz ağır çalıştığım için montumu çıkartmadım.
Evet.
Şimdi bu malzeme biraz içinde hava boşluğu ve süngerimsi, biraz daha yumuşak olduğu için normalde katı bir malzeme. Şu an duvar gibi ama doğasında yani bir yumuşaklık var.
Biz de burayı yıkarken e, şu alt kısmı işte bir altmış yetmiş santim, altmış santim falan yağlı boya sürdük ki biz burayı yıkarken işte tavuğun pisliğiydi, şuydu buydu, gelip bunu emerse koku olur diye ve yıkarken de işte makineyle yıkarken de içerisi ıslanmasın, e, pis olmasın diye biz buraya yağlı boya vurduk ki su yüz, e, üzerinden aksın gitsin.
Evet. Hı hı.
Bu işin mantığı sadece bu.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi bu yağlı boyada olduğu için silinebilir bir malzeme. Alt taraflarda sürekli pisleneceği için mesela içeride tavuklar var ve duvarlar çok pislendiği zaman da elinize bir kova su bir de e, inşaat süngeri aldığınız takdirde oraları çok rahat bir şekilde fayans gibi silebileceksiniz.
Aynen. Aynen.
Biz o yüzden oraya öyle bir yağlı boya yaptık da denilebilir. Diyelim, fazla da konuyu saptırmayalım.
Aynen, uzatmayalım.
Oradan oraya oradan oraya gittik.
Aynen.
Ee, bizim işimiz bölme.
Al. Aynen öyle.
Şimdi biz işimize devam edelim. Ben kapıyı yapıyorum. Abim e, buradaki iskeletlerin hazırlığını yapıyor. Giydirmeleri, montajını, montajını yapacağımız iskeletin. E, gelişme gösterdiğimiz takdirde parça parça videoları da sizlere atacağız arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, kümesin bölme işi hızla devam ediyor. Ama işin gelişim sürecinden bahsetmeden önce hemen şöyle sizleri soba başına, soba başına davet ediyoruz.
Sıcak bir sıcak sıcak bir ortama davet ediyorum.
Aynen öyle. Sobamızı kurduk arkadaşlar idareten elimizdeki borularla.
Odunu verdik ağzına.
Aynen öyle. İlk defa yakıyoruz. Şu an daha beş dakika önce yaktık. E, bu sobanın mazisinden de biraz bahsedelim abi.
Bu. Ya biz ilk yukarıda e, neydi onun ismi ya? Bizim ustalara ne diyoruz biz ona ya? Baraka yaptık ya.
Aha.
Dedik oraya bir soba kurarız, belki akşamları serin olur. Böyle bir şey almıştık. Bu hidrofor muydu? Bu ne diyorsunuz?
Hidrofor.
Hidrofordu, tüptü. Biz bunu kestik. Ta bir sene önce. Kestik böyle şuraya vana kaynattık. İşte bunu soba haline getirdik.
Aynen öyle. Arkasına çıkış mıkış verdik.
Yani bu böyle bir şey yoktu. Bir, bir şey yapmıştık. Bir merak, hevesle yapmıştık.
Evet.
Böyle bir şey yapmıştık. En azından dedik ki bir kümese getirelim. Bazen soğuk oluyor.
Hı hı.
En azından kümesin havasını da kırsın. İşte içerideki o inşaatlı, inşaattan kalan o soğukluk da kırılsın diye getirdik.
Evet.
Şöyle bir durum var ama kümes gerçekten sabah geldik, camlar buhar yapmış, içerisi güzel. İnşallah yani bu sobayı sadece tavuklar gelirken kullanacağız. Sanki tavuklar geldikten sonra kullanmayacağız gibime geliyor. Ama tabii bunu zaman gösterecek.
Aynen, kümesin sıcaklığın kümesin sıcaklığından şu anda çok yani gerçekten memnunuz yani.
Aynen öyle.
İçeride e, yani durduğumuz vaziyette böyle pek montumuzu giyiyoruz ama çalışır vaziyette olduğumuz zaman da ben montumu çıkartıyorum yani sadece kazakla çalışıyorum.
Aynen.
Bugün de hava yani gerçekten soğuk. Dışarı baktığımızda beş dereceydi yani.
Beş. İlk defa beş derece gördü sabah.
Aynen yani kış soğuğu var yani öyle diyebiliriz. Ama bu sobamızı e, yaparken de arkadaşlar e, yani kaynakta çok acemiydik. O yüzden ufak tefek eksiklerimiz var.
İlk ya, ilk.
Aha, ilk yani daha kaynağı yeni öğrenmiştik. Elimizde yeni aldık, sobayı yaptık.
Evet.
E, bunun ufak tefek eksikleri var. Kümesimizde de bunu kullanacağımız için ufak tefek dokunuşlar yapacağız diyelim. Ve gelelim meselemize abi.
Şunu da belirteyim, yani bu bizim kümesimizi ısıtmak için değil. Bu sadece kümesin soğuğunu kırsın diye. Yoksa hani biz buraya soba ihtiyacı duyarsa zaten biraz daha profesyonel bir şey almamız lazım.
Aynen öyle.
Bu sadece soğuğu kırsın diye düşünüyoruz bunu.
Evet.
İleriki safhada.
Evet, asıl konumuza gelelim dediğin gibi.
Kapımızın montajını yaptık.
Montajını yaptıktan sonra Yunus video almamıştık değil mi?
Yok. Hı hı.
Almamıştık arkadaşlar. Kapımızın montajı bitti. Bu kapımızı da Ali Kobant'tan yaptık. Bu Ali Kobant da ey yavrum ey, ey anasını. Bu Ali Kobant da bizim dükkanın tabelası.
Evet.
Bunun üzerinde bir zamanlar bizim mağazanın ismi yazıyordu. Tabii biz isimlerini falan çıkarttık. Böyle pis olduğuna bakmayın. Zaten bir iki sene olmuştu dekor yaptılar buna. Ee, bunu güzelce bir yıkadıktan sonra, temizledikten sonra çok güzel.
Cam gibi bir malzeme yani.
Ali Kobant zaten güzel. Ben seviyorum yani ne olursa olsun.
Evet. Şöyle iç kısmından da bir çekelim.
Dış cephe malzemesi.
Evet.
Buraya da bir cam koyduk. Olur da içeriye girmeden işte buradan gözetleyebilelim diye.
Kapının önünde tavuklar var mı yok mu? Yani aynı zamanda kümesi de e, gözetleyebilmek adına oraya da ufak bir cam koyduk arkadaşlar.
Ar- Ar- Arkadaşlar biliyorsunuz sıfır atık projemiz devam ediyor.
<laughs>
Bunlar da bizim felç direklerinden kalan demirlerimiz. Yunus böyle bir karkas yaptı. Bunun üstüne bunu e, monte etti. Güzel oldu ama biz de geldik bunları işte duvara bağladık.
Şu an sağlam. Bir tek yukarıdan bağlama işlemini yapmadık arkadaşlar.
Aynen, şu an bir sıkıntı yok.
Onu da bugün e, yapacağız. Bu bölme işini bugün bitireceğiz. Bu kapıyı yaparken de yani biz cebimizden tek kuruş çıkartmamaya baktık. Elimizde ne malzeme varsa e, onları kullanmaya çalıştık arkadaşlar.
Mesele evet.
Onları değerlendirdik. Güzel de bir kapı oldu. Ufak tefek işleri var bunun da. Geçen gün gün yetmemişti. Benzin de bitmişti jeneratörün. O yüzden şu saplamalarıdır, e, aralarında kilit mekanizmasıdır falan, onları da yapacağız.
Aynen, ufak işler onlar.
Evet.
İnşallah yapılır. Gelelim bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yapmış olduğumuz olay, hey yavrum ey beni eskilere götürdün. Dükkandan kalan <laughs> Dükkandan kalan bizim e, giyinme raflarımız vardı. Bilmiyorum daha önce bahsetmiş miydik ya da kullanmış mıydık? Belki bilen biliyordur videolarda. Bu giydirmeleri buraya monte ettik. E, bu kapı süreci devam ediyor. Yani bu kapıya kadar bu giydirmeleri bu şekilde kapatacağız. Aralara biz arkadan da çekeriz, gösterirsin.
Hı hı.
İşte seksen santim gelen var, yetmiş beş santim gelen var bu giydirmeler. Aralara beş ondan kayıt atıyoruz.
Hı hı.
Üzerine de giydirmelerimizi monte ediyoruz. Biz biraz da buraya giydirme yapmamızın sebebi, yarın bugün olur da işte üstüne raf koyabilelim. Raflarımız da var. Ee, viol koyabilelim. İşte ne bileyim eksikleri, yani ıvır zıvır ekipmanlarımızı buraya yerleştirelim diye giydirme yaptık. Çok da şık ve güzel oluyor.
Evet. Aynen. Tavan da yüksek olduğu için yani bizim burada bayağı kullanım yerimiz var. Yani şurada gördüğünüz alan kaç? iki buçuk metre geliyordu değil mi? Bu du Aha.
Yükseklik mi? Aynen.
Duvarın üstünden tavana kadar iki buçuk metre geliyor.
Aynen aynen.
Yani biz buraya raf falan koyduğumuz takdirde buranın kalabalığını e, büyük ölçüde alacak diye düşündük.
Kullanış. Olur.
Bir de ya giydirme güzel ya. Böyle yapınca tertemiz gözüküyor.
Yani şey Beethoven, Beethoven'ın ahşap hali. Yani koyuyorsun, bütün pisliği kapatıyor.
Aynen öyle. Çok güzel oluyor.
Bir de Yunus hani burası biraz böyle tuhaf gözüküyor ama bak babam oraya vurmuş kireci, gördün mü? Bak buraya vurmamış duvara.
<laughs> Aynen.
Bu duvara da kireci vurduğumuz zaman Allah'ın izniyle güzel bir bütün olur. Altta bordo şerit.
Üstüne bir de üstüne bir de fayans vuracağız.
Aha, alt tarafına bir de fayans gelecek. Güzel olacak. Fayansı da ona göre alırız. Beyaz tonlarda bir şey alırız ki hani biraz uyumlu olsun diye.
Aynen.
Şimdi böyle bölmeye devam ediyoruz. Bu bölme olayı gelecek buradan. Biz buradan kapıyı bağlayacağız. Bakın arkadaşlar şu aralarda doka attık biz.
Şöyle yukarıya bağlayabilmemiz için.
Şu tarafta yok, görüyorsunuz zaten.
Evet.
Burada üç araya da e, aralarına ahşap malzeme koyduk arkadaşlar. Bizdeki dogalardan kullandık bu çatı malzemesinden. E, bu kısmı da aynı şekilde kullanıp e, burada yaptığımız iskeleti de orada tavana bağlayacağız yani.
Aynen öyle.
Ya durum bu şekilde.
Bunun dışında başka yok.
Başka bahsedeceğimiz şu an bir şey var mı?
E, montaj yaparken bir, birkaç kesit alırız.
Hı hı.
Montaj bittikten sonra birkaç kesit alırız.
Aynen, bugün bu işi bitirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bitirdikten sonra da son halini sizlerle paylaşırız diyelim.
Bugün neciyiz?
Bugün neciyiz?
Mobilyacı.
Bugün mobilyacıyız.
Aynen.
Aynen.
Dekorasyon.
Demir demirci işimiz bitti. Şu an mobilyacıyız. Hatta mobilya kısmında e, montajcı sensin, marangoz benim.
Montajcı benim. Yunus imalat, üretim.
<laughs> Aynen. <laughs> Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Gün içerisinde ufak kesitlerimiz olacak.
Bak ne yapalım bak.
Evet arkadaşlar, bir tane giydirmemizin montaj serüvenini sizlerle paylaşmak istedik. Videoda çok uzun olmasın diye sadece bir tanesini keseceğiz ve sonrasında montajını yapacağız. Evet. Bu giydirmemizde çatımızın eğimine göre arkadaşlar kestik. Şimdi abim de iskeletini hazırlıyor. Giydirmemizin genişliği yetmiş santim. Bir başına beş on, diğer başına da beş ondan iskelet yapıyoruz arkadaşlar. Giydirmemizi de ona monte ediyoruz. Şöyle hemen oradan da ufak bir kesit alalım. Her şey santiki santik yine.
Sıfır açık görüyor musun? Beş yüz ziyan olmasın diye altına takmış.
<laughs> Biraz kısa mı geldi bu da?
Tam dört saat, üç buçuk saatlik kısa geldi.
İyi, güzel.
Altına koydum ya, uzun beş onlar lazım olacak biliyorsun.
Yani.
Yani
Yani en uzunlarını kullanmıyorum. Şöyle bir
mümkün olduğunda da terazide yapmaya çalışıyoruz ki çünkü bunlara şimdi e, raf koyacağımız için rafta da ister istemez yük olacak. E, bunun terazisi bozuk olduğu takdirde de arkadaşlar yani giydirmeleri olduğu gibi e, rafın olduğu kısma doğru çekebilir. Yani e, onun da önüne geçmek için mümkün olduğunca terazide yapmaya çalışıyoruz. Şimdi iskeletimiz de hazır sayılır. Hemen şöyle şunu da alıp oraya monte etti mi bu işimiz de bitmiş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki üç günlük uğraşın neticesinde giydirme işimiz bitti. Bölme işimiz komple bitmiş oldu arkadaşlar. Şöyle abim de gördüğünüz gibi son parçasını yerleştiriyor. İstedik ki girişinde e, videosunu çektik. Bir de son parçayı koyarken de videosunu çekelim diye düşündük arkadaşlar. Abi bunu vidalarken sizlere bir geniş açı alayım arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Evet, kanalları da birbirine denk getirdik ki şu gördüğünüz çizgileri. O çizgiler ee, rafların girdiği kanallar arkadaşlar. Raflarımızı da koyduğumuz takdirde dümdüz olacaklar. Şu kanallara raflar giriyor.
Baban da montajcıydı be.
<laughs> Kapımızın üstünü de bu şekilde yaptık. Çok güzel oldu. Arka e, iskeletini de göstereceğiz tabi. İşin arka planı orada. Değil mi?
Aynen.
Buradan bakınca her şey güllük gülistanlık gözüküyor tabi.
Çok uğraştık, arkasına da uğraştık ya.
Bu işin bir de arka boyutu var. Ama gerçekten çok hoş oldu abi.
Aynen, orijinal bir şey oldu.
Aynen. Hepsinin terazisine falan dikkat etmeye çalıştık. Yani çok hoş oldu.
Güzel oldu, güzel.
İki buçuk günümüzü aldı yaklaşık arkadaşlar. Biraz uğraştırıyor tabi. Çünkü iskeletini kur, e, giydirmelerini kes derken ister istemez. Bir de kanallar alüminyum. E, ahşabını ayrı kesiyoruz. Alüminyumunu ayrı kesiyoruz. Ona göre e, koyuyoruz. Bunların hepsi vakit alan şeyler. Ama şöyle bir baktığımız zaman gerçekten çok hoş oldu.
Hadi usta şunu monte et de arka tarafı da bir gösterelim.
Ah. Yunus ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Atabildim mi o videoyu?
Videoyu atamadım da hakikaten bunu delmek çok zor ya. Dışında bir... Bak nefes nefese kaldım.
<laughs> Çünkü suntanın üstünde böyle bir kalın bir boya var ya.
Dışında şey var.
O nedense vidanın ucu tutmuyor ona. Bir de kayıyor adeta yani.
Bir de şey ya, ağız da iyice gitti.
Hmm. Ha? Ağız gider tabii. Oh!
Tamam. Of, yorulduk ama güzel oldu.
Aynen öyle. Şöyle
Baksana, orijinal, orijinal bir şey oldu.
çok çok hoş oldu abi.
Bir tek niye dikkat etmedik? Bunlar niye tutmuyor birbirini?
Ne?
Bak hiç fark etmemişiz onu.
Ha, bak orayı orayı kaçırmışız.
Muhtemelen buradan ölçüm aldık. Hani orada ufak bir hata olmuş da neyse ya. Sıkıntı yok. Hepsi güzel oldu.
Evet, orada da iki santimlik bir hatamız olmuş. Neyse artık o da nazar boncuğumuz olsun diyelim. Şöyle hemen arka tarafa doğru geçelim. Esas işin püf noktası bu kısımda arkadaşlar.
Noktası burası.
Şöyle ön taraf çünkü güllük gülistanlık sunta ölçtük biçtik koyduk diyebiliriz.
Aynen. Bir de şu da şey, e, suntayı montajını yapmak çok zor bir şey değil. Sadece güzel ölçü alıp kesersen kolay montaj yaparsın.
Evet.
Mesele bu karkası, iskeleti. Bak karkas.
Evet. <laughs> Adam adam teknik adam ya.
Bu is bu iskeleti kurmak.
Abi şeyi söyleyeyim mi? Böyle işi en başından anlat. Duvarımızı ördük.
Tamam.
Bu, bu bölmeyi yapabilmek için neler yaptık?
Anlatıyorum. Şimdi duvarımızı ördük, bitirdik. Bunun üstüne lenf attık.
Evet.
Duvarı bağlasın aynı zamanda, şimdi bunların hepsi tek tek düşünmek lazım. Lenf attık ki bu duvarın üstüne koyacağımız beş onu vidalayabilelim, beş onu tutsun diye. Çünkü biz bu duvarı bir nevi tavana bağladık.
Evet.
Şimdi anlatıyorum. Bu giydirme yapmamız için ilk başta düz mantık. Üst alnına bir şey bağlaman lazım. Altına değil mi?
Evet.
Şöyle anlatalım Yunus. Biz burayı üç metre dört metre böldüğümüz için bizim tavanımızı görüyorsunuz.
Hemen.
altı metre eksiz. Biz şimdi bu malzemeyi tavana bağlamak için mecbur bu aralara bir şeyler yapmamız lazım. Onu da şöyle çözdük. Bakın bu aralara şöyle doka, yani işte bu ahşapı, şöyle ortasından metal, demir olan şeyi. Bunu bağladık. Tabi terazili bir şekilde, çünkü oraya giydir.
Yani tam duvarın üstüne denk gelecek şekilde.
Aynen, çünkü bu sefer ne olur? Ya böyle olur ya böyle olur, giydirme olmaz.
Evet.
Çünkü biz bunlara malzeme koymayı da düşünüyoruz ters taraftan.
Hı hı.
Onu oraya bağladık. Altına beş onu bağladık ya. İşin büyük kısmı bitti. Ondan sonra dikine bunları bağladık. Çünkü niye? Bunun önüne montaj yapacağız. Dikine bağladık bunları. Önlerine montaj yapmaya başladık. Montajı yaptık ama şimdi dikine bağladığın zaman da tamam her şey yine oluyor. Sıkıntı yok. Ama bu malzemeyi asıl bu hale getiren bak şu ortasına attığımız kayıtlar. Bu kayıt bunu öyle bir kastırıyor ki.
Evet.
Bunu kastırdığı zaman ne oluyor? Hepsi birbirine bir bütün çalışıyor.
Çünkü bu koyduğumuz uzun ağaçlar arkadaşlar iki buçuk metrelik ağaçlar.
Tabii.
O yüzden e, yani zaten biliyorsunuz beş onların da e, böyle ince tarafına doğru pek bir mukavemeti yok.
Aynen.
Ondan dolayı abim de oralara e, kayıt ayarladı diyebiliriz.
Aynen öyle.
İskelet kısmını hepsi abime ait.
Ya biz genelde şey yapıyoruz, işbirliği yapıyoruz.
Suntaların hepsini de ben kestim.
Bir yandan Yunus kesiyor, ölçüyor, büküyor. Çünkü kesmek de sıkıntı biraz.
Evet.
Ya mesela gel Yunus göstereyim. Tam laf üstüne gelmişken bak mesela o da kombiyi ne güzel kesmişiz, görüyor musun?
Evet.
Onu öyle kesemezsen çok hoş bir şey çıkmıyor ortaya.
Çatının eğimine göre falan derken bir de içeride de söylemiştik, kanalların birbirine denk gelmesi önemli.
Tabii ki de, tabii ki de.
Çünkü raf ayaklarını ona koyacağız, onun üstüne raf koyacağız. Kanallar birbirine denk gelmediği takdirde rafların birisi aşağıda birisi yukarıda oluyor. Hem göze hitap etmiyor hem de e, kullanışsız oluyor arkadaşlar. Şöyle kapımızın da son halini çekelim.
Kap, kapıya da değinelim. Kapımız biliyorsunuz Ali Kobant dükkanımızın eski tabelası. Aynı zamanda biliyorsunuz Ali Kobant yani böyle plazalarda falan dış cephe malzemesi olarak falan da kullanılıyor.
Evet.
Yani kıymetli bir malzeme. Biz de atmamıştık böyle. Geldik buraya nasipmiş demek ki. Bu tabii pis. Bunu güzelce temizleyeceğiz. Boyasında falan bir şey yok.
Sims. Kapımızın da son hali bu şekilde diyebiliriz.
Elimizdeki malzemeleri değerlendirdik kısaca. Bu saatten sonra masraf yapma şansımız yok. O yüzden elimizde ne varsa onu değerlendirdik. Yunus kısa bir şekilde de şu yaptığımız çalışmayı gösterelim.
Evet, bir sos.
Sanatsal bir çalışmayı.
Sonraki videolarımıza da bir göz kırpalım.
Burası bizim e, marangozhanemiz.
<laughs> Evet.
Burada folluk yapıyoruz eski raflarımızdan.
Hı hı.
İnşallah onu da detaylı bir şekilde e, çekeceğiz, atacağız. Bu çok faydalı olacak. Bütün millet işte folluk nasıl yapılıyor şöyle böyle. Biz yaptık. Çeker atarız, insanlar da yapmak isteyen de yapabilir, izleyebilir. Yani şunu söylüyorum, eğitici bir video olacak bence hani bu tarz işlerde.
Aynen. Tüneklerimiz de aynı zamanda yapılıyor. Babam e, dışarıda tünekler için e, ahşaplarını falan ayarlıyor. E, o da o işi yapıyor.
Evet.
Folluk çok teferruatlı bir iş. Yani bu aralar e, yoğun çalışıyoruz zaten.
Zor.
Sabah saat sekiz buçuk gibi geliyoruz. Akşam saat dokuz, dokuz buçuk, dün dokuz kırk beşe ona kadar çalıştık. E, bu aralar biraz yoğun çalışıyoruz çünkü e, bugün günlerden salı, bir hafta sonra ve hatta dokuz gün sonra da diyebiliriz. Perşembe günü haftaya e, tavuklarımız gelecek inşallah.
Aynen.
Son bir gayretle şu gördüğünüz kümesi adam etmeye çalışıyoruz diyebiliriz arkadaşlar.
Son söyleyeceklerim var Yunus.
Tamam, söyle bakalım.
sekiz yüz abone ulaştık arkadaşlar. Bizler sizlerin sayesinde yedi yüz doksan bir, sıkıntı yok.
Yaklaşık. Tam, tam sekiz yüz de olmadık. Bizim o sek-, ha, dokuz kişi.
Bizler sizlerin sayesinde sekiz yüz aboneye ulaştık. İstiyoruz ki şöyle ufaktan bir omuz verin, bin olalım. Yani bin olalım, siz de kurtulun, biz de kurtulalım. Kanal bir resmi olsun artık.
<laughs>
Yani gayri resmi kanal gibi değil, ayrı bir şey ama resmi bir aşama olarak düşünürsek resmi kısmına geçelim. Ee, onun dışında her şey güzel gidiyor. yüz beş bin, yüz on bin izlenmişiz. Nereden baksan altı bin saat izlenmişiz.
Aynen.
Bunlar güzel şeyler. Bir tek abonede sıkıntı var. Bu biraz da bizden kaynaklanıyor. Her zaman video atamıyoruz. Bakın bu videoyu bile çok sıkışıklıkta çektik. Çok sıkışıklıkta çektik.
Evet. Ve kırk birinci videomuz yani. O kadar video atmamıza rağmen lütfen.
Aynen.
Yani video başı yirmi kişi gelmiş.
iki yüz.
Lütfen arkadaşlar yani. O kadar emek veriyoruz. kırk bir tane videomuz oldu yani.
Aynen öyle. İnşallah bin olur. Ee,
Şunu da sözünü verelim mi? Bine ulaştıktan sonra şu abone meselelerinden hiç bahsetmeyelim abi.
o, ya abone bu kadar basit.
Sadece videonun sonunda kanalımıza abone olmayı unutmayalım diye, başka bir şey yok. He.
Çünkü şey, bizde bin bir hedef. Yani biz bini kırarsak inanıyoruz ki videoları daha çok sık çekeceğiz. İşte bizi bir tık daha heveslendirecek.
Ve vakit, vakit de daraldı.
Yani bin bir adım.
Bunun e, bir yıl içerisinde bin olması lazım. Bir yıl olmasına da üç hafta falan kaldı yani.
Aa, o da var tabii.
Bu üç hafta içerisinde bin olmamız lazım. İnşallah diyelim.
Şimdi şundan da korkuyorum ben. Ee, şimdi bin olmazsak bir ay, yani üç hafta içerisinde bu biraz bizi kıracak, yani şöyle kıracak. Hani bir tık şevkimizi kıracak.
Evet.
Zaten bin de olamadık falan. O yüzden bu şevkimiz kırılsın istemiyoruz. Bin olalım ki bundan sonra daha iyi videolar çekelim. Daha çabuk videolar atalım. Haftada iki üç neyse artık.
Evet.
İnşallah oluruz. Diyecek başka bir şey yok.
O zaman
Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olsun. Top sende Yunus. Sen bitir artık. Klasik.
<laughs> evet arkadaşlar, e, bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videomuzda görüşmek üzere diyelim. E, hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.